Selam, ben geldim size. Bir mini kargo getirdim. <laughs> Bayağıdır alışveriş yapmıyorum. Sonra yeni çıkan kitaplar vardı. Almak istediklerim vardı. Dedim ki hepsini bir arada çıkart. Ve gerçekten uzunca bir süre kitap almak istemiyorum ya. Bir salaklık yapmışım. Bir kitaptan iki defa almışım. Yapıyorum bazen. Unutabiliyorum, anladınız mı? O kadar kitap okursan unutursun. Şimdi ilk olarak ilk kitabımız nereden biliyor musunuz? Prime kitapta bir yan boyaması var. Şöyle bir ayracı var. Ve ne kadar puntoları büyük büyük. Aa, çok rahat okunur. Sevdim. Ruhun Yakarışı kitabını aldım ben. Çok da merak ediyordum. Mesela güzel bir çıkış yaptığını düşünüyorum Prime kitabın. Bayağı iyi yani. Bunu çok çok merak. Aa, bir dakika. Aa, cildiymiş. <laughs> Benim salaklık. Şöyle iç kapağı var. Çok iyi. Ama gerçekten benim bu salaklık peki. Ah ah Diloş ah. Ne diyeyim ki sana yani. Yaşlandım be kızım. <laughs> Neyse, bu şekilde kitabımız. Daha sonra ben bir de bu Miley Side Kulübü serisinin 5. kitabını aldım. Mutlu Son. Bu arada bayağı inceymiş. Bu ne? Hiç yok gibi bir şey. Ay, Martı yayınlarında birazcık böyle sayfalarına sıkıntı oluyor ama bunda bir şey yok. Çok iyi. Bu da bu ay okuyacağım kitaplar arasında yerini aldı. Daha sonra şuna bakalım. Neyse ya, olmadı şey yaparım. Çekiliş yaparız, veririm. Aa, çok güzel. <laughs> Benim kitaplarım unutma seviyesi peki. Ne aldığımı unuttum. Kesin bu da şeyle. Bakalım. Ay evet. Bu sefer tutturdum. Yalnız ben çok beğendim biliyor musunuz? Tasarımı şeyi çok kaliteli olmuş gerçekten. Hani bayağı iyi ya. Böyle baktığınızda sayfaları falan çok iyi görünüyor. İçerisinde de şöyle bir ayracı var. Bu arada puntolar o kadar büyük ki rahat okunur biliyor musunuz? Yani bayağı iyi. Sevdim. Prime Kitap güzel bir çıkış yaptığını düşünüyorum. Daha sonracığıma bir diğer Şeytanla Anlaşmanın da bu niye böyle toz toz? Şeytanla Anlaşmanın ikinci kitabı Şeytanın Tatili aldım ben. Şöyle bir ayrıcı var. Da bu niye böyle olmuş bilmiyorum. Güzel. Bunu bu ay okur muyum onu bilmiyorum. Ona bakacağız. Ve ben bir de Asker Kurgusu çok seviyorum biliyorsunuz. Nöbet Başında Aşkın yazarından Rabia Gümüş'ün Silah Başında Aşk'ı aldım. Ciddi bekledim biliyor musunuz? Çok güzelmiş cildi. Gerçekten beğendim bayağı. Ama içerisinde hiçbir şey yok mu? Ne ayraç ne bir şey. Neden böyle? Buna bakacağım ben. Hiçbir şey yok. Çok garip. Neyse, buna bakacağım birazdan. Olması lazım diye biliyorum ama göreceğiz. Ve daha sonra Peri Varisi'ni aldım. Kutulu ve ciltli. Bunun içerisine ayrı bir şeyde bakalım istiyorum. Bir de sarıyüz. Bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel yapmışlar. <gasps> Buna bakalım mı? Aa. Ya da bakmayalım. Size bir minik sürpriz. Bunu da ayrı videosu gelsin. Şöyle bir şey. Ve bu da yetmemiş gibi. Şimdi diğerini göstereceğim size diğer aldığımı. Yani uzun zamandan beri beklediğimiz bir kitap bence bu. Ve şu an Indigo Yayınları'nın çevrilmiş olması da ayrı bir mutluluk. Quiksilver demek istiyorum. Burada ayrı bir kargo gelsin diyorum. Bu şekildeydi benim kargolarım. Şu kutuları ayrı çekeceğim. Bu da sonsuz kitap. Bunu da çok merak ediyorum. Böyle. Bir de şurada var. <laughs> Bu şekilde neyse, öpüyorum sizi. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.